Bir rivayete göre videoya like atın demeden atılmıyormuş. O yüzden sizden ricam videoya geçmeden alttan like atın. Abone değilseniz abone olup en önemlisi yorumları yana kaydırıp hype puanı atmayı unutmayın. İlk defa sizden hype puanı istiyorum. Bu videoda benim kanalın rekoru olsun. En yüksek hype puanına ulaşalım. Onun dışında da bayağıdır taktik videosu gelmiyor. Eminim taktiklere açsınız. Harika, efsane bir taktik göstereceğim. İngiltere özellikle de alt liglerde namağlup şampiyon olmak o kadar kolay değil. Ama ben en iyisini yaptım. Müthiş işler yaptım. Bunları size aktaracağım. Ve yine bütün detaylarıyla. Çünkü e, istatistiklerde görüyorum bazen ilk defa taktik videolarımı izleyenler oluyor. O yüzden bütün bilgileri eksiksiz verelim ki bütünü tamamlayıp başarılı olabilelim. Hepsine tek tek değineceğim. En ince ayrıntısına kadar. Hadi geçelim. Öncesinde dediğim gibi abone olup like atmayı unutmuyoruz. Evet sevgili dostlar, bu taktikle ne yaptık? Önce ona bakıyoruz. Şöyle geliyorum. York City ile İngiltere dördüncü lig mi oluyor? League two e, National'ın bir üstü, beşinci ligin bir üstü yerel ligin. York City ile namağlup şampiyon oldum. kırk altı maçta kırk üç galibiyet, üç beraberlik, mağlubiyetimiz yok. yüz yirmi dört golle en çok gol atan, on beş golle en az gol yiyen takımım ki neredeyse üç maçta bir gol yemişim. kırk altının ortalaması ona geliyor. Ee, artı yüz averajı aşan tek takımım. yüz otuz iki puanla da şampiyonum. Yani yirmi üç puanla fark atmışım. Çok ciddi ki alttaki takımlara otuz üç vesaire katlaya katlaya fark atmış durumdayım. Oldukça iyi. E bu taktikte e, oyuncularınız da ön plana çıkıyor ki e, Zefuik elli bir golle gol kralında ikinci olsa da bir rekor kırdım mesela. Asist rekoru. Bu asist e, daha önce bu sayılara hiç ulaşmadım ben. Bakın kırk dört maçta kırk dokuz asiste bir rekor e, kırdık. Burada oyuncularımız ön plana çıkıyor. E, dilerseniz geçelim hemen. E, şöyle de göstereyim. Bakın yani takımda öyle gösteriyor ama hazırlık maçlarında kattığı için burada hazırlık maçlarıyla beraber elli üç asist oluyor. E, bu harika bir rekor oluyor bizim için. Şimdi sevgili dostlar, ben bu istatistikleri hangi taktikle yaptım hemen geçelim. Evet, e, taktiğimiz üç, dört, e, üç olarak da görebilirsiniz. Ama dizilim olarak baktığımız zaman bunlar ofansif, bunlar merkez, bunlar hücum olduğu için üç, iki, Ondan sonra üç iki. Yani üç iki üç iki dizilimi olarak da algılayabilirsiniz. Böyle bir dizilimle e, sahada konuşlandık. Peki bu dizilimi oynarken hangi talimatlarımız, hangi rollerimiz vardı? Önce oyuncu rollerine bakalım. Şöyle burada gördüğümüz gibi kalecimiz libero. Kenar oyuncularımız kanat. Şimdi göstereceğim tek tek de. E, stoper, stoper, stoper. Savunmanın üçü de stoper oynayacak. Orta sahanın biri çift yönlü orta saha, biri oyun kurucu. Forvetlerimizin ikisi de hedef ve forvet arkasında da gelişmiş oyun kurucu oynuyor. Yani üçü de stoper, oyun kurucu, çift yönlü orta saha, kanat, kanat, gelişmiş oyun kurucu, hedef forvet, hedef forvet. Bu şekilde diziyoruz ama e, talimatlara geçmeden şunları ek bilgi olarak söyleyeyim. Bunlar önemli. Yani benim için hız bug'dır. Ha, her hızlı oyuncu iyi oynayacak diye bir şey yok. Her e, yavaş oyuncu da kötü oynayacak diye bir şey yok. Yavaş oyuncularla benim yapamadığımı yapanlar var mesela. Ama ben biraz günümüz futboluna ayak uyduruyorum. Tempolu takımlar, fizik e, üstünlüğü kuran takımlar daha çok başarılı oluyor son zamanlarda. Ben de o yüzden oyunda da bu biraz yansıyor. Ve e, bütün oyuncularımın özellikle fizik niteliklerine dikkat ediyorum. Eğer ilk defa taktik videomuzu izliyorsanız ben sürekli buna değinirim. Fizik, fizik, fizik. Kaleciniz dahi hız önemli. Her oyuncunuzun en az hızı yetmiş beş olsun. Bak kalecim, stoperlerim, her mevkiye bakabilirsiniz. Hepsinin hızı en az yetmiş beş sevgili dostlar. Bakın hepsi en az yetmiş beş hıza sahip. Bu önemli. İkincisi, yedek kulübenizde güçlü olacak ki mesela bakın kanat oyuncum, yedek kanadımla oynayan kanatlarım arasında çok bir fark yok. Oyun kurucumla yedek oyun kurucum ki bazen buraya yedek ama çok bir fark yok. İşte stoperlerden çıkanla girene e, arasında çok fark yok. Forvet'te mesela girenle çıkan arasında çok büyük bir fark yok. Bu önemli çünkü sürekli e, maçlara müdahale etmeniz gerekiyor. Maç içinde forvetlerinizin yerini değiştirin. O oyun içinde kanatlarınızı sürekli yer değiştirin devre arasında ve kenardan bir tane kanat mutlaka alın. Bu önemli, maçın gidişatını değiştiriyor. Artı orta sahalarınızı yerini değiştirebilirsiniz kötü gidiyorsa. Fakat değiştirirken rolleri unutmayın. Bu oyun kurucuyu bu tarafa aldığınız zaman oyun kurucu yapın. Bunu da buraya attığınız zaman oyun kurucu olacak. Onu geri çift yönlü yapın. Bunlara dikkat edin ve oynattığınız oyuncular, bakın oyun kurucu oynatıyorum. Oyuncu, oyun stili, oyuncunun e, tercih ettiği rol. Bakın çift yönlü oynatıyorum, çift yönlü. Kanat oynatıyorsam kanat. Bunlara dikkat edin. Stoper oynatıyorsam stoper. Ben bunlara öncelik veriyorum. Hedef forvet oynatıyorsam hedef forvet. Bunlar da önemli detaylı bilgiler sevgili dostlar. Bunlara da dikkat edin. Hadi o zaman bu detaylarda verdiğimize göre geçelim işin talimat kısmına. Talimatlar zaten burada kendi takımınıza göre hangi oyuncuların nitelikleri yüksekse ona göre veriyorsunuz.
Diğer talimatlara geldiğimiz zaman genel talimatlarda genişlik daha dar, mantalite hücum, tempo hızlı, taktiğe yatkınlık normal, çalışkanlık hızlı, yaratıcılık cesur. Daha dar, hücum hızlı, normal, hızlı, cesur arkadaşlar. Hücum kısmına geldiğimiz zaman hücum talimatlarına pas tarzı karışık, hücum tarzı karışık. Ben biliyorsunuz hep her iki kanattan oynuyordum ama burada gelişmiş oyun kurucum çok kaliteli, çok iyi olduğu için ne yapıyorum? Karışık oynuyorum, merkezde kullanıyorum. Hücum tarzı karışık, forvet oyuncular kaleyi gördüğünde vur, oyunu geniş alana yaymak karışık, oyun kurma hızlı, kontratak evet. Hücum e, talimatlarımız bu şekilde karışık, karışık, kaleyi gördüğünde vur, karışık, hızlı, evet. İşin savunma kısmına geldiğimiz zaman gegenpress yapıyoruz. Tam sağ önde baskıyla oynuyoruz. O yüzden pres tam sağ. Top kapma tarzımız sert, biraz agresif oynuyoruz. Savunma çizgimiz yüksek. Savunmayı önde kurup bloklar arası boşluk bırakmıyoruz. Libero kaleci evet. Zaman geçirme normal. Arkadaşlar savunmada da tüm saha sert, yüksek, evet, normal. Bunları bu şekilde uyguladığınız zaman, diğer söylediklerimi dikkate aldığınız zaman, oyuncu değişiklikleri vesaire dediğim şekilde yaptığınız zaman kesinlikle başarılı olursunuz. Sizler de benim yakaladığım istatistikleri yakalarsınız. Herhalde söylemediğim, değinmediğim şey kalmadı. Hıza değindik, niteliklere değindik. E, doğru pozisyonda oynatmaya, işte hangi oyuncuyu kullanacak örnek veriyorum. Bakın gelişmiş oyun kurucu oynatıyorum. Gelişmiş oyun kurucu stilli bir oyuncu olmasına <clears throat> dikkat ediyoruz. Bunu da söyledik. E, diyeceklerim bu kadar. Bundan sonraki yapacağınız şey bu dediğim her şeyi birleştirip eksiksiz yapıp istediğiniz takımla başarılı olmak. Taktiklerde her takım için aynıdır. Bu soru çok fazla geliyor. Abi bu taktik bu takımda tutar mı? Şu lige olur mu? Bu lige olur mu? Taktikler her zaman aynıdır. Taktiğe göre kadro kurulur. Transfer yapılır. Ondan sonra da çıkar çatır çatır top oynarsınız arkadaşlar. Daha fazla uzatmayalım. Videolarda, yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Çıkarken henüz abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, hype puan atmayı unutmayın. Hoşça kalın.